Sessiz Düzen. Bir toplumun uykuda yaşadığı gelecek. Bölüm bir. Şehrin nefesi. Şimdi rahat bir pozisyon al. Omuzlarının ağırlığını bırak. Nefesinin kendi ritmini bulmasına izin ver. Bu hikaye uyanık kalmak için değil, uykuya geçmek için anlatılıyor. Şehir her gün aynı anda nefes alırdı. Bu nefes gökyüzünden gelirdi. Ne rüzgardı ne de bir ses. Ama herkes hissederdi. İnsanlar bu nefesle uyanırdı. Işıktan önce, düşünceden önce. Adam da bu nefesle gözlerini açtı. Yatağı sertti. Oda sessizdi. Ve içinde tarif edemediği bir ağırlık vardı. Bu ağırlık yıllardır onunla yaşıyordu. Ne zaman başladığını bilmiyordu. Ne zaman biteceğini de. Bildiği tek şey kalkması gerektiğiydi. Adam yatağından yavaşça doğruldu. Hareketleri hızlı değildi. Çünkü acele etmeye gücü yoktu. Bu şehirde acele etmek bir ayrıcalıktı. Ayaklarını yere bastı. Zemin soğuktu. Bu soğuk ona canlı olduğunu hatırlatmazdı. Sadece uyanık olduğunu söylerdi. Uyanık olmak burada yeterliydi. Pencereden dışarı baktı. Bütün pencerelerde aynı manzara vardı. Aynı binalar, aynı renk, aynı sessizlik. İnsanlar birbirlerine benzemezdi belki. Ama hayatları aynıydı. Ve bu benzerlik güven verirdi. Çünkü farklı olmak düşünmeyi gerektirirdi. Şehir sabahları konuşmazdı. Konuşmak akşamları da gerekmezdi. Zaten söylenecek her şey önceden söylenmişti. Duvarlarda, ekranlarda, yolların kenarındaki panolarda. Aynı cümleler, yumuşak bir tonda. Her gün tekrar edilirdi. Düzen huzur getirir. Çaba karşılıksız kalmaz. Sabır en büyük erdemdir. Adam bu cümleleri ezbere bilirdi. Ama ne zaman öğrendiğini hatırlamazdı. Hatırlamak zahmetli bir işti. Evden çıktı. Kapı arkasından sessizce kapandı. Bu şehirde kapılar gürültü yapmazdı. Gürültü dikkati dağıtırdı.
Sokak doluydu ama kalabalık değildi. İnsanlar vardı ama yüzler yoktu. Herkes yürüyordu. Aynı yöne, aynı hızla. Kimse kimseye bakmıyordu. Bakmak bir bağ kurmaktı. Bağ kurmaksa zaman isterdi. Zaman kimsenin sahip olmadığı bir şeydi. Adam yürürken nefesini fark etti. Nefes alıyordu, veriyordu. Bu kadar. Nefes almak için düşünmek gerekmezdi. Bu yüzden rahatlatıcıydı. Düşünmekse bazen ağır gelirdi. O yüzden adam nefesine odaklandı. Bir adım, bir nefes. Bir adım, bir nefes. Bu ritim onu sakinleştirirdi. Yol boyunca kuleler görünüyordu. Uzun, ince, gökyüzüne doğru uzanan yapılar. Bu kulelerin ne işe yaradığını kimse sormazdı. Çünkü kuleler her zaman oradaydı. Orada olan şeyler sorgulanmazdı. Kuleler şehrin nefesini düzenlerdi. Havanın titreşimini, sesin tonunu, günün ritmini. Bunları bilmek gerekli değildi. Bilmek sorumluluk getirirdi. Adam çalışacağı yere vardığında bedeninin ağırlaştığını hissetti. Bu his ona tanıdıktı. Günün üçte ikisi burada geçecekti. Bu oran kimseye tuhaf gelmezdi. Çünkü herkes için aynıydı. Zamanın üçte ikisi çalışmak içindi. Geri kalan üçte biri ise toparlanmak. Toparlanmak, dinlenmek demek değildi. Sadece ertesi güne hazırlanmak demekti. Çalışma alanı sessizdi. Makinalar vardı ama ses yoktu. Sesler insanları uyandırabilirdi. Burada amaç uyanık tutmaktı. Ama fark ettirmeden. Adam görevini yapmaya başladı. Ne yaptığını tam olarak bilmiyordu. Bilmesi de gerekmiyordu. Yapmak yeterliydi. Zaman ilerledikçe düşünceler yavaşladı. Yorgunluk arttıkça zihin sadeleşirdi. Sade bir zihin daha az soru sorardı. Bu şehirde soru sormamak bir erdemdi. Sorular düzensizlik yaratırdı. Düzensizlikse huzuru bozardı. Adam huzur istiyordu. Herkes huzur isterdi. Ama huzurun ne olduğunu kimse tarif edemezdi.
Çalışırken adamın aklına bir anlık bir his geldi. Çok kısa, çok belirsiz. Sanki bir şey eksikti. Ama bu his hemen kayboldu. Çünkü hissetmek dikkat isterdi. Dikkatsa yorgun insanlarda uzun süre kalmazdı. Gün yavaşça ilerledi. Adam zamanın geçtiğini fark etmedi. Zaman fark edildiğinde ağırlaşırdı. Bu yüzden şehir zamanı gizlerdi. Saat yoktu, takvim yoktu. Sadece ritim vardı ve bu ritim şimdi seni de yavaşlatıyor. Nefesin daha derin, omuzların daha gevşek. Bu şehir seni içine almıyor. Sadece hikayesini fısıldıyor. Adam günün sonunda tekrar yola çıktı. Aynı sokaklar, aynı adımlar. Ama yorgunluk daha ağırdı. Bu ağırlık yatağa yaklaşırken anlam kazanırdı. Çünkü uyku, bu da bir ihtiyaçtan fazlasıydı. Uyku bir onarımdı, bir sıfırlamaydı. Adam evine girdi. Kapı yine sessizce kapandı. Yatağa uzandı, gözlerini kapattı. Ve tam bu anda şehir tekrar nefes aldı. Kuleler titreşti, hava yumuşadı, düşünceler dağıldı. Anlatıcı fısıldar. Bazı şehirler insanlarını uyanık tutmak için değil, uyutmak için kurulur. Nefesini bırak. Bu sadece başlangıç. Sessiz düzen çalışmanın döngüsü. Adam uyandığında bedenindeki yorgunluk hala oradaydı. Uyku onu tamamen yenilememişti. Zaten uykunun amacı bu değildi. Uyku sadece devam edebilmek içindi. Adam bunu biliyordu. Ama bilmek, değiştirmek anlamına gelmiyordu. Bu şehirde insanlar dinlenmek için uyumazdı. Uyumak bir hazırlıktı. Bir sonraki güne hazırlanmak ve her gün bir öncekinin aynısıydı. Adam tekrar yola çıktığında ayakları otomatik hareket ediyordu. Adımlarını saymıyordu. Çünkü saymak farkındalık yaratırdı. Farkındalıksa yorgunlukla uyumlu değildi. Yol boyunca aynı yüzler vardı. Ama kimse kimseyi tanımıyordu. Tanımak, bağ kurmaktı. Bağ kurmak, durmak demekti. Durmak. Bu şehirde yapılmayan bir şeydi. Çalışma alanına vardığında zaman yine sessizce genişledi.
Ne hızlandı ne yavaşladı. Sadece aktı. Adam görevine başladı. Görev basitti ama bitmezdi. Bitmeyen işler insanı yormazdı. Sadece tüketirdi. Günün üçte ikisi bu şekilde geçerdi. Bu oran kimseye ağır gelmezdi. Çünkü başka bir oran düşünülmezdi. Zamanın üçte ikisini çalışarak geçirmek bir seçim değildi. Bu hayatın kendisiydi. Adam bazen, çok nadiren bir an duraksardı. Eli hareket etmeden önce. Zihninde bir boşluk oluşurdu. Bu boşlukta bir soru belirirdi. Ama soru tam şekillenmeden kaybolurdu. Çünkü soru sormak için enerji gerekiyordu. Ve adamın enerjisi hesaplıydı. Bu şehirde enerji dikkatle dağıtılırdı. Fazlası zararlıydı. Eksikliği ise tehlikeli. İnsanlar tam olması gerektiği kadar yorgundu. Ne fazla, ne az. Çalışırken duvarlardan yumuşak bir ses yayılırdı. Bu ses müzik değildi ama rahatsız edici de değildi. Sözler net değildi. Cümleler tamamlanmazdı. Sadece hissettirirdi. Devam et. Yoldasın. Yerindesin. Bu kelimeler bilinçaltına yerleşirdi. Anlamları sorgulanmazdı. Çünkü anlam aramak zihni meşgul ederdi. Adam bu sesleri duyardı ama dinlediğini fark etmezdi. Fark etmek bir ayrıcalıktı. Gün ilerledikçe beden ağırlaşırdı. Omuzlar düşerdi. Nefes sığlaşırdı. Ama kimse şikayet etmezdi. Şikayet karşılaştırma gerektirirdi. Karşılaştırma ise başka bir ihtimal demekti. Bu şehirde başka ihtimal yoktu. Adam kendini sık sık yetersiz hissederdi. Bu his ona aitmiş gibi gelirdi. Sorun bende. Yetişemiyorum. Daha fazla çabalamalıyım. Bu düşünceler ona tanıdıktı. Çünkü bu düşünceler herkesin içindeydi ve ortak olan şeyler doğru kabul edilirdi. Bu şehirde kimse sistemden bahsetmezdi. Sistem görünmezdi. Görünmeyen şeyler suçlanmazdı. İnsanlar kendilerini suçlardı. Bu daha kolaydı.
Günün ortasında kısa bir duraklama olurdu. Bu duraklama dinlenmek için değildi. Sadece yeniden başlamak için. Adam bu anlarda gözlerini kapatırdı bir anlığına. Bu anlık karanlık ona huzur verirdi. Karanlıkta soru yoktu. Sorumluluk yoktu. Sadece hiçlik. Bu hiçlik uykuya benzerdi. Ama tam uyku değildi. Uyku daha sonra gelirdi. Ve uyku bu döngünün en önemli parçasıydı. Gün tekrar akmaya başladığında adam kaldığı yerden devam ederdi. Çünkü kaldığı yer hep aynıydı. İlerleme yoktu. Geri dönüş yoktu. Sadece sürme hali vardı. Adam bazen başka bir hayatın hayalini kurardı. Ama bu hayaller net değildi. Detay yoktu, renk yoktu. Çünkü hayal kurmak için zihin boş olmalıydı. Ve zihin hiç boş kalmazdı. Akşam yaklaştığında beden alarm vermeye başlardı. Ama alarm sesi yoktu. Sadece ağırlık vardı. Bu ağırlık eve dönüş yolunda daha belirgin olurdu. Çünkü beden bilirdi, uyku yaklaşıyor. Adam yürürken gökyüzüne baktı. Kuleler yine oradaydı. Sessiz, sabit, değişmez. Bu değişmezlik insanlara güven verirdi. Değişmeyen şeyler düşündürmezdi. Eve vardığında adamın adımları yavaşladı. Kapı kapandı. Dış dünya geride kaldı. Bu küçük alan onun tek özel alanıydı. Ama bu alan bile tamamen ona ait değildi. Yatağa uzandığında beden teslim olurdu. Direnmezdi. Direnmek güç isterdi. Adamın gücü gün içinde harcanmıştı. Gözlerini kapattığında düşünceler çözülmeye başladı. Çözülmek güzel bir histi. Çünkü çözülmek bırakmak demekti. Ve tam bu anda rüyalar devreye girerdi. Rüyalar rastgele değildi. Hiçbir şey rastgele değildi. Ama adam bunu bilmezdi. Bilmesine gerek yoktu. Rüyalarında hep aynı temalar vardı. Işık, ses, teslimiyet. Rüyalar ona şunu fısıldardı. Yoldasın. Doğru yerdesin. Devam et. Bu fısıltılar onu sakinleştirirdi. Anlatıcı yavaşça söyler. Bazı döngüler kırılmak için değil, sürdürülmek için tasarlanır.
Nefesin yavaşlıyor, omuzların ağırlaşıyor. Bu sadece bir hikaye ama ritmi gerçek. Adam uyur, şehir susar ve döngü bir gün daha tamamlanır. İnanç ve telkin. Adam uyurken şehir uyanıktı. Ama bu uyanıklık ışıkla ilgili değildi, hareketle de. Bu uyanıklık zihnin içindeydi. Bu şehirde insanlar yalnızca gündüzleri yönlendirilmezdi. Asıl yönlendirme uyurken olurdu. Çünkü uyuyan bir zihin direnç göstermezdi. Direnç uyanıklık isterdi. Uyanıklıksa yorgunluğun düşmanıydı. Adam uykuya daldığında bedenini bırakırdı. Ama zihni tamamen serbest kalmazdı. Rüyalar başlardı. Bu rüyalar karmaşık değildi. Aksine çok sade olurdu. Sade şeyler daha kolay yerleşirdi. Rüyasında adam kendini geniş bir alanda görürdü. Duvar yoktu, sınır yoktu. Ama yine de bir düzen hissi vardı. Bu düzen güven verirdi. Güven en güçlü telkindi. Rüyaların içinde sesler vardı. Ama bu sesler konuşmazdı. Daha çok hatırlatırdı. Her şey olması gerektiği gibi. Sen elinden geleni yapıyorsun. Daha fazlası senden beklenmiyor. Bu cümleler su gibi akardı ve su iz bırakmadan şekil alırdı. Bu şehirde inanç yüksek sesle anlatılmazdı, gösterilmezdi, savunulmazdı. İnanç hissettirilirdi ve hissedilen şeyler sorgulanmazdı. Adam uyandığında rüyasını hatırlamazdı ama rüyanın etkisi kalırdı. Bir sakinlik, bir kabulleniş ve hafif bir rahatlama. Bu rahatlama soruları bastırırdı. Sorular bastırıldığında zihin sessizleşirdi. Sessizlik, düzenin en sevdiği şeydi. Şehirdeki inanç sistemi kimseye zorla öğretilmezdi. Zorlama tepki doğururdu. Bunun yerine tekrar vardı. Aynı cümleler, aynı semboller, aynı renkler, her yerde. Duvarlarda görünen işaretler vardı. Net değildi ama tanıdıktı. İnsanlar bu işaretleri gördüğünde durmazdı. Ama içlerinde bir şey yumuşardı. Yumuşayan bir zihin daha kolay şekil alırdı.
Adam bir gün bu işaretlerden birinin önünde durdu. Neden durduğunu bilmiyordu. Sadece ayakları durdu. İşarete baktı. Bir anlam aradı ama bulamadı. Ve bu onu rahatlattı. Anlamı olmayan şeyler yük olmazdı. İnanç burada cevap vermezdi. Soru da sormazdı. Sadece beklerdi. Beklemek en güvenli haldi. Çünkü bekleyen biri harekete geçmezdi. Rüyalar bu bekleyişi beslerdi. Her gece aynı temalar. Bir yol, bir ışık, bir ses. Ses şöyle derdi. Şimdi değil, zamanı var. Sabret. Sabır. Bu şehirde en çok övülen şeydi. Ama sabrın ne getireceği hiç anlatılmazdı. Adam bazen uyandığında garip bir huzur hissederdi. Bu huzur ona iyi gelirdi. Ama bu huzur geçiciydi. Gün başladığında yorgunluk geri dönerdi. Ama sorular geri dönmezdi. Çünkü sorular uykuda eritilmişti. Bu şehirde insanlar acılarını bile yumuşak yaşardı. Keskin köşeler yoktu, öfke yoktu, isyan yoktu. Bunlar enerji isterdi ve enerji çalışmaya ayrılmıştı. İnanç sistemi insanlara şunu öğretmişti. Sen eksik değilsin. Koşullar böyle. Daha fazlasını istemek uyumsuzluktur. Uyum en büyük değerdi. Uyumlu olan sorunsuzdu. Sorunsuz olan görünmezdi. Adam görünmezdi. Ve görünmez olmak güvenliydi. Kimse ondan fazlasını beklemezdi. Kimse onu suçlamazdı. Ama kimse onu fark etmezdi. Bir gece rüyasında adam bir kapı gördü. Kapı açıktı ama içeri girmedi. Çünkü rüya ona şunu hissettirdi. Girmene gerek yok. Olduğun yer yeterli. Adam bu hisle uyandı ve o gün kapı hiç aklına gelmedi. Anlatıcı fısıldar. Bazı inançlar insanı kaldırmak için değil, yerinde tutmak için vardır. Nefesin daha yavaş, zihnin daha ağır. Bu bölüm zihnini yormak için değil, yumuşatmak için anlatıldı. Adam uyur. Rüyalar akmaya devam eder ve şehir sessizce düzenini korur.
Görünmeyen yüz ve döngü. Şehir gece olduğunda daha net görünürdü. Gündüzleri hareket her şeyi örterdi. Adımlar, görevler, ritim. Ama gece her şey yavaşladığında geriye sadece yapı kalırdı. Adam uyurken şehir çalışmaya devam ederdi. Ama bu çalışma görünmezdi. Işıklar sönükleşirdi, sesler yumuşardı. Ama düzen asla durmazdı. Şehrin derinliklerinde insanların hiç inmediği katlar vardı. Bu katlar karanlık değildi ama aydınlık da sayılmazdı. Orada ekranlar yanardı. Sessiz, sürekli. Bu ekranlarda isim yoktu, yüz yoktu. Sadece veriler. İnsanların ne kadar yorulduğu, ne kadar uyuduğu, ne kadar soru sormaya yaklaştığı, hepsi ölçülürdü. Ama bu ölçüm ceza için değildi, düzeltme içindi. Çünkü sistem insanları kırmak istemezdi. Kırılan bir şey işe yaramazdı. Sistem insanları tam kararında tutmak isterdi. Ne çok umutlu, ne çok umutsuz. Adam bu sistemin varlığını bilmezdi. Bilseydi bile anlamazdı. Çünkü sistem bir düşman gibi görünmezdi. Daha çok bir alışkanlık gibiydi. Alışkanlıklar sorgulanmazdı. Alışkanlıklar yaşanırdı. Sistem insanların inançlarını yönetmezdi. İnançları üretirdi. Ama bunu yüksek sesle yapmazdı. Sadece boşlukları doldururdu. İnsan bir boşluk hissettiğinde cevap arardı ve sistem cevabı hazır tutardı. Basit, yuvarlak, rahatlatıcı. Adam bazen uyandığında bir gariplik hissederdi. Sanki bir şey yanlış değil ama eksikti. Bu his uzun sürmezdi. Çünkü hisler tekrarlarla törpülenirdi. Şehirde herkes kendi eksikliğini kişisel sanırdı. Kimse bunun ortak bir durum olduğunu düşünmezdi. Çünkü ortaklık bir bağ demekti. Bağlarsa tehlikeliydi. Sistem bağları sevmezdi ama yalnızlığı da sevmezdi. O yüzden insanları yan yana tutardı ama birbirine değdirmeden. Adam kalabalıkların içinde yürürdü ama hep yalnız hissederdi. Bu yalnızlık ona ait sanılırdı. Bu da sistemin işine yarardı.
Bir gece adam uyurken rüyasında şehri yukarıdan gördü. Bu nadir bir rüyaydı. Binalar küçüktü. İnsanlar nokta gibiydi. Ve şehir canlı bir organizma gibi nefes alıyordu. Adam bu rüyada şehrin bir parçası olduğunu hissetti. Ne merkezdeydi, ne kenarda. Sadece bir hücre. Bu his hem rahatlatıcıydı hem de ağır. Rüyada bir ses duyuldu. Bu ses tanıdıktı. Ama bir kişiye ait değildi. Ses şöyle dedi. Düzen seni korur. Düzen seni taşır. Düzen senin yerine düşünür. Adam bu sözleri sorgulamadı. Çünkü rüyadaydı. Rüyada sorgulamak zor bir şeydi. Uyandığında rüyanın detaylarını hatırlamadı. Ama hissi kaldı. Bir aidiyet hissi, bir kabulleniş. Ve bu his günün geri kalanında onu taşıdı. Sistem için en değerli şey insanların kendilerini suçlamasıydı. Yeterince iyi değilim. Daha çok çabalamalıyım. Ben eksikim. Bu cümleler sistemi görünmez kılardı. Çünkü görünmeyen şey suçlanmazdı. Adam bir gün çok kısa bir an için bir şey düşündü. Ya sorun bende değilse? Bu düşünce çok hafifti. Ama sistem bu hafifliği bile fark etti. O gece rüyalar biraz daha yumuşak oldu. Sesler biraz daha sakin. Telkinler biraz daha güçlü. Ve düşünce eridi. Bu şehirde hiçbir şey zorla yapılmazdı. Zor, direnç doğururdu. Burada her şey istek gibi hissettirilirdi. Adam ertesi gün uyandığında her şey normale dönmüştü. Normal. Bu şehirde en güvenli kelimeydi. Günler geçti, haftalar, yıllar. Adam değişmedi, şehir değişmedi. Ama döngü hiç aksamadı. Anlatıcı yavaşça söyler, bazı düzenler yıkılmak için değil, sürmek için vardır. Ve en güçlü olanlar kendini fark ettirmeyenlerdir. Nefesin şimdi çok yavaş, göz kapakların ağır. Bu hikaye bir uyarı değil, bir masal, bir fısıltı. Adam uyur, şehir nefes alır, sistem çalışır ve dünya sessizce dönmeye devam eder.